Hareketlerimizi yaptıktan sonra içeriğimize başlıyoruz. İçeriğimizin ismi Felsefik Kavramlarla Eşleştirme Oyunu. on beşinci yüzyıl on yedinci yüzyıl felsefesinden başlıyor oyunumuz. Soru bir arkadaşlar. Batı düşüncesinin temelini atan bilim, sanat ve politika gibi birçok alanda derin etkiler bırakan, felsefeyi disiplinize eden medeniyetimiz acaba kimmiş? Bakalım. Antik Yunan geliyor. Antik Yunan geliyor. Evet. Geçtim ikinci soruma arkadaşlarım. Antik Yunan medeniyetini çeviri faaliyetleriyle on beşinci yüzyıl Avrupa'sına tanıtan medeniyetin ismini soruyoruz. Bakalım kimmiş bu medeniyet? İslam medeniyeti geliyor. İslam medeniyeti. Evet. Geçtim üçüncü soruma. Mantık biliminin kurucusu, Orta Çağ düşünce dünyasına damga vuran filozofu sorduk burada. Kimmiş acaba? Acaba kimmiş? Aristo geliyor. Aristo. Dördüncü sorumdayım. bin iki yüzlü yıllardan itibaren çeviri faaliyetlerin yapıldığı Rönesans ve Hümanizm düşünce akımlarının ortaya çıktığı ülke acaba hangi ülke? Geliyor. İtalya geliyor. İtalya. Hız kesmeden devam ediyor beşinci sorumuzla. Uzun bir soru kökü geldi. Türkçe'de yeniden doğuş anlamına gelen bir kelimedir. Avrupa tarihinde Orta Çağ'dan sonra gelen ve yaklaşık on dördüncü yüzyıldan ve on yedinci yüzyıla kadar süren bir dönemdir. Bu dönemde Avrupa'da sanat, bilim, felsefe, edebiyat ve siyaset alanlarında köklü değişimler yaşanmış. Orta Çağ'ın skolastik düşüncesine karşı bireyciliğin, insan merkezliliğin ve antik çağ değerlerinin yeniden canlandığı bir dönem olmuştur. Acaba bu dönemin ismi nedir? Geliyor, geliyor. Rönesans arkadaşlar. Devam ettim altıncı sorumla. Temel olarak insanın evrenin merkezi olduğu ve insan aklının her şeyi kavrayabileceği düşüncesine dayanır. Rönesans döneminde büyük bir önem kazanmış ve bu dönemin karakteristik özelliklerinden biri haline gelmiştir. Acaba bu kavramımız nedir? Geliyor. Hümanizm geliyor. Hümanizm. Yedinci sorum. on beşinci yüzyıl on yedinci yüzyıl felsefesinde skolastik düşünceyi yok eden düşünce anlayışı. Vay be, bakalım neymiş? Hangi düşünce anlayışı? Tabii ki modern düşünce arkadaşlar.
Sekizinci sorum geldi. İnsanın fiziksel ve bilişsel yeteneklerini geliştirmek ve sınırlarını aşmak için teknoloji ve bilimi kullanma felsefesidir. Yeni bir felsefeden bahsediyoruz. Bakalım bu felsefenin ismi neymiş? Geliyor. Transhümanizm. Soru dokuz. Modern bilim anlayışında öne çıkan akıl yürütme biçimi, tümden gelimsel akıl yürütme biçimi terk edildi. Hangi akıl yürütme biçimi geldi bu dönemde? Tümevarım. Soru on. Yatakom dedik. on beşinci yüzyıl, on yedinci yüzyıl felsefesinin önemli düşünürlerindendir. Ona göre bilgi güçtür. O bilginin insana doğayı kontrol etme ve doğaya egemen olma imkanı sağladığını savunmuştur. Bilimin yöntemi deney ve gözlem olmalı diyerek bilime yöntem kazandıran düşünürümüz acaba kimmiş, kimmiş geliyor? Francis Bacon arkadaşlarım. Soru on bir. O geliştirdiği yöntem anlayışıyla deney ve matematiksel düşünmeyi birleştirerek bir senteze ulaşmıştır. Ona göre evren matematiksel ilişkiler üzerine kuruludur. Doğa matematiksel ifadelerle daha iyi açıklanabilir. Gözlem ve deneye dayalı araştırmalarında elde ettiği sonuçları matematiksel bir biçimde ortaya koymaya çalışmıştır. Evren bir kitap olsaydı yazı dili matematik olurdu diyecek düşünürümüz, bilim insanımız kimmiş? Geliyor. Galileo, Galilei, Galileo. on ikinci sorum. Ona göre bilimsel araştırma üç aşamalı bir süreçten oluşur. İlk aşama gözlem ve deneydir. İkinci aşamada gözlenen ve deney aracılığı ile sınanan olgu hakkında bir açıklama yapılarak kuram oluşturulur. Üçüncü aşamada ise elde edilen bilgilerden hareketle gelecekte meydana gelebilecek benzer durumlara ilişkin ön bilgide bulunur. Kim bu düşünürümüz, bilim insanı? Geliyor tabii ki Sir Isaac Newton. Soru on üç. Rasyonelist bir düşünürdür. Modern felsefenin ve analitik geometrinin kurucusudur. Onun amacı doğruluğundan şüphe duyulmayacak, kesinlikle bilgiye ulaşmaktır. Düşünüyorum, o halde varım önermesiyle şüpheyi amaç olmaktan çıkarıp doğru bilgiye ulaşmada araç haline getirmiştir. Kim bu rasyonelist düşünür? Bakalım, tabii ki René Descartes, Fransız filozof.
Tam gaz devam ediyorum. on dört. Siyaset konusuyla ilgili görüşlerini Prens adlı eserinde anlatmış. İktidara giden her yol mübahtır sözüyle siyasi düşünce tarihine damga vurmuş. Siyaset felsefesi yapan düşünürümüz acaba kimmiş? Tabii ki Nicola Machiavelli. on beşinci soru. Devlet ve hukuk konusundaki görüşleri onun insan anlayışı etrafında şekillenir. Ona göre insan doğası gereği çıkarlarını koruma güdüsüyle hareket eden bir varlıktır. İnsan, insanın kurdudur sözü meşhurdur. Eşit ve özgür bir ortamın bulunduğu doğal yaşam durumunda insanların çıkarları sürekli çatışmaktaydı. Bu çatışma ancak toplumsal bir sözleşmeyle meydana gelen yapay bir varlık olan devlet ile aşılabilir. Leviathan adlı kitabında mutlak bir güce sahip olan devleti anlatmaktadır. Kimmiş bu önemli düşünür, filozof? Tabii ki, tabii ki Thomas Hobbes. on altıncı soru. Batlamyus'un yer merkezli evren anlayışında dünya evrenin merkezindeydi ve hareket etmezdi. Güneş ve gezegenler dünyanın etrafında dönerdi. Bu anlayışı yok eden bilim insanıdır. Onun tarafından öne sürülen güneş merkezli evren yaklaşımında evren ve dünya küre şeklindedir. Güneş merkezdedir. Dünya ve diğer gezegenler güneşin etrafında dairesel bir hareketle dönmektedir. Kimmiş bu acaba? Kimmiş bu acaba? Tabii ki Kopernik. Soru on yedi. on altıncı yüzyılda Katolik Kilisesi'ndeki bazı uygulamalara ve inançlara karşı başlatılan ve Hristiyanlığın iki büyük kolundan biri olan Protestanlığın ortaya çıkmasına neden olan önemli bir dini ve sosyal harekettir arkadaşlarım. Bu hareketimizin ismi Reform. Son iki sorum. Ütopya kavramı ilk olarak onun tarafından bin beş yüz on altı yılında yazılan Ütopya adlı kitabında kullanılmıştır. Kitabında hayali bir ada olan Ütopya'yı anlatır. Bu adada yaşayan insanların eşitlik, adalet ve mutluluk içinde yaşadığı ideal bir toplum düzenini tasvir eder. İngiltere Kralı tarafından da bu düşünürümüz idam edilmiştir düşüncelerinden dolayı. Kim bu arkadaşlarım? Hemen gelsin. Tabii ki Thomas More. Ve son soru köküm. Ona göre ahlak, bireyin kendi doğasıyla uyumlu bir yaşam sürmesiyle ilgilidir. Panteist bir evren anlayışına sahip olduğundan Tanrı ve evrenin bir ve aynı şey olduğunu savunur. Bu doğa, evrenin bir parçası olan insanın evrenin genel yasalarıyla uyumlu bir şekilde hareket etmesidir. Ahlakı dışsal bir zorlama veya ilahi bir emir olarak değil, bireyin kendi içindeki bir zorunluluk olan gören filozofumuz tabii ki Spinoza.